Merhaba, benim adım Ahmet. Bugün size Zoho CRM'de yeni kişiler olarak Facebook reklam hesabınızdan olası yüklemeleri nasıl kuracağınızı anlatacağım. Bu Facebook'taki tüm yeni müşteri adaylarını otomatik olarak diğer sistemlere yüklemek için gereklidir. Örneğin, Facebook'tan gelen her yeni müşteri adayı ile Zoho CRM'de yeni kişiler oluşturabilirsiniz. Bunları depolamak, işlemek ve gelecekte bunlarla etkileşime geçmek uygundur. Şimdi kuruluma geçelim. İlk önce yeni bir bağlantı oluşturmanız gerekiyor. O aşamada verilerin aktarılabileceği sistemler için hazır şablonlardan birini kullanabilirsiniz. Bu durumda Zoho sistem şablonunu seçmemiz gerekiyor, kişi oluştur. O aşamada Facebook hesabınızı SaveMyLeads sistemine bağlamanız gerekmektedir. Öncelikle Facebook kullanıcı adınızı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Ardından ayarları düzenleyi tıklayın. O aşamada erişiminiz olan tüm reklam sayfalarını görüyorsunuz. İleride onlarla çalışabilmek için hepsini bir kerede işaretlemenizi tavsiye ederim. Şimdi tüm onay kutularını etkin bırakmanız gerekiyor. Bağlı hesap listede görüntülendiğinde seçilmelidir. Bundan sonra potansiyel müşterilere aktarmak istediğimiz reklam sayfasını seçin. Daha sonra verilerin yükleneceği formları belirtmeniz gerekir. Belirtilen birden çok formunuz varsa, her biri için birden çok bağlantı oluşturmanız gerekir. O aşamada Zoho CRM hesabınızı SaveMyLeads hizmetine bağlamanız gerekir. Bunu yapmak için Zoho CRM hesabının kayıtlı olduğu e-posta adresini belirtmelisiniz. O zaman Zoho CRM kişisel hesabınızın şifresini belirlemeniz gerekir. Şimdi bir onay kodu içeren bir mektup alacak olan postaya gitmeniz gerekiyor. O aşamada, Zoho CRM sisteminize SaveMyLeads hizmetine erişim izni vermeniz gerekir. Bağlı hesap listede görüntülendiğinde onu seçin. Sonra Facebook'tan değişken atamanız gereken Zoho CRM alanlarını görüyorsunuz. Bunu yapmak için alana tıklayın ve açılır listeden bir değişken seçin. Marj ön ayarından memnunsanız, olduğu gibi bırakabilirsiniz.
Tüm ayarlardan sonra devamı tıklayın. O aşamada, bir Zoho CRM kişisi için alanların doldurulmasına ilişkin bir örnek görüyorsunuz. Ayarların doğruluğunu kontrol etmek için test verilerini Zoho CRM'e göndere tıklayın. Başarılı gönderimden sonra Zoho CRM hesabınıza gidin ve sonucu kontrol edin. Her şey size uyuyorsa, SaveMyLeads hizmetine dönün ve kurulumu tamamlayın. Yeni Facebook müşteri adaylarının Zoho CRM'ye yeni kişiler olarak anında aktarılması için otomatik güncellemeyi etkinleştirmeniz gerekir. Bunun için kurulumu bitire tıklayın. Gerekirse, bağlantının adını değiştirebilir, bunu yapmak için ayarlarına gidebilirsiniz. Hepsi bu, başarılı entegrasyon ayarları ve iyi şanslar diliyorum.